Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokol, saygı kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşı.
on dokuz Eylül Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi üniter yapısı, toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerini ve terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik korucuları ve on beş Temmuz meydanda gelen hain darbenin girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gazilerin şeref günüdür.
Beraber, beraber lütfen. Lütfen.
Arkadaşlar, günün anlamı ve önemine binaen kurdelemizi kesiyoruz. Ee, bu vatan için kanını canını veren bütün şehitlerimizi tekrar yad ediyoruz. Gazilerimize de sağlıklı ve uzun ömürler diliyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin diyoruz.
Efendim çekiyoruz.
Şu mesela nedir? bin dokuz yüz doksan sekiz şehadet tarihi. Gitmek demek
Sayın Valim çekiyorum efendim.
Evet, önce başkan bu resmi alın.
Günaydın herkese.
Evet. Hoş geldin sen geldin.
Tüm gazilerimizin e, gününü kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Hakka yürüyen tüm gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı uzun ömürler temenni ediyorum. Biz ölürsek şehit, kalırsak gazi düsturuyla yetişmiş bir neslin evlatlarıyız. Tarihimize baktığımızda vatanı için, milleti için, namusu ve şerefi için canını seve seve siper etmiş, göğsünü siper etmiş binlercesi, milyonlarcası vardır. bin yetmiş birde Anadolu kapıları açıldığından bu yana Çanakkale'de, İstiklal Savaşı'nda, terörle mücadelede, on beş Temmuz'da, hatta hatta Kıbrıs'ta, Kore'de birçok alanda gazilerimiz ve şehitlerimiz vardır. Dolayısıyla ben bugünün bu ruhu yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak adına çok önemli ve değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Hamdolsun ki Bursa olarak Çanakkale'de en fazla şehit veren bir neslin evlatlarıyız. Şehir olarak en fazla şehidi beş binden fazla biz verdik. Tabii bugün vesilesiyle bu organizasyonu tertip ettik. Bu alan bildiğiniz gibi geçen yıl e, hazırlanmıştı Büyükşehir Belediye'miz tarafından ve bu yıl mütekamil hale gelerek Sayın Vali Vekilimizin, askeri erkanımızın, devlet yöneticilerimizin, şehit ve gazi derneklerimizin e, beraberce katıldığı güzel bir organizasyon ve hemen yanı başında da işte o Balkan Savaşlarını, Kurtuluş Savaşlarını, Kıbrıs Harekatı'nı, e, iç güvenlikteki mücadeleyi, hasılı o tarihi serencamı anlatan bu güzel mekanı ekip arkadaşlarımız hazırladılar. Ben her birilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah pandemi süreci geçtikten sonra gençlerimizin, çocuklarımızın, öğrencilerimizin, hasılı Bursa'daki insanlarımızın vatanımıza, milletimize ve bayrağımıza bağlılığını artırmak adına bu güzel mekanın da bir araç olacağına yürekten inanıyorum. Her halükarda buraya ziyarete beklediğimizi de ifade etmek istiyorum. Ben bu vesileyle tekrar e, Gazi Mustafa Kemal'e gazilik ünvanının ve maraşallık ünvanının verildiği gün olan bugünün e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm e, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla, minnetle, ölenleri rahmetle, hayatta olanları da sağlık ve esenlikle anıyorum. Tekrar Gaziler Günümüz kutlu olsun diyorum.
Şuradan çık.